Merhaba arkadaşlar, D C Yayınları T Y T dört denemesi geometri soru çözümleriyle karşınızdayız. yirmi dokuzuncu soruyla başladığımızda e, bize bakın kenar uzunlukları A B C olan dikdörtgenler prizmasının hacmini tüm ayrıtlarını çarparak bulunduğu söylemiş, formülünü vermiş. X pozitif tam sayı olmak üzere demiş, bakın ayrıt uzunlukları x eksi üç, x artı bir ve dört birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun hacmi iki yüz kırk birim küp olduğuna göre bu kutunun en uzun kenarı kaç birimdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar tüm ayrıtları çarptığımızda hacim bize neyi veriyormuş? Bakın iki yüz kırk, yani x eksi üç çarpı dört çarpı x artı bir eşittir iki yüz kırk olduğunu söyleyebiliriz. Burada bakın dört, her iki tarafı dörde bölsek x eksi üç ile x artı birin çarpımı ne gelecektir? altmış gelecektir. Ee, altmış santimetre kare gelir hatta. Ee, kutunun en uzun kenarı kaç birimdir diye sormuş. Burada kenarları düşünebiliriz. Mesela onun altını çarpımı bize altmış vereceği için. Şimdi x yerine dokuz yazsak bakın. X eşittir dokuz için ne olacaktır? altı çarpı altı artı, dokuz artı birden on olur ve sağlar. Hiçbir sıkıntı yok. Buradan bakın en uzun kenar ne olmuş oldu artık? on santimetre olarak, on birim olarak bulunmuş oldu. Bu şekilde deneyip çözüme ulaşabiliriz arkadaşlar. Geldik otuzuncu soruya. Diklikler vermiş bize bakın. beş, daha sonra B C'ye de on santimetre, on birim demiş. A B C'de yamuğun çevresi kırk birim olduğuna göre alan kaç birim karedir diye sormuş bize arkadaşlar. Ee, şöyle alanı bulmak istiyorsak yüksekliği belirlememiz lazım. Çünkü alt taban verilmiş. Bakın üst taban verilmiş. A B'yi bulmamız lazım. A B'yi bulmak için şöyle düşünürsek eğer. Şöyle çevresi kırk demişti. Şuraya beş, beş olarak parçalanır. Şuradaki uzunluğa x dersek. Şimdi on, on beş, yirmi beş yapıyor. yirmi beş, burası on beş eksi x olmak zorunda bakın. Bakalım beş, on, on beş, pardon yirmi beş eksi x olmak zorunda. Şuradaki uzunluk yirmi beş eksi x olmak zorunda. D C uzunluğu. Şimdi burada arkadaşlar özellik üçgen sağlanıyor mu onu kontrol edelim ilk öncelik olarak. beş, on iki, on üç üçgeni. X yerine on iki yazarsak bakın. beş, on iki, yirmi beşten on ikiyi çıkar. Ne olacaktır? on üç olacaktır. Sağlıyor. Demek ki x eşittir on iki birim olarak gelmiş oldu. Burası on iki birim. Şimdi alanı düşünürsek arkadaşlar yamuğun alanını alt taban ondu bakın. Üst taban beşti. Alan eşittir dedim. on artı beş bölü iki. Yüksekliğimizden olmuş oldu? on iki olmuş oldu. Çarpı on ikiden. Buradan ne gelecektir? on, on beş bölü iki çarpı on ikiden on iki x sadeleşti. altı. altı ile on beş çarparsak arkadaşlar doksan birim kare olarak alanı bulmuş olduk.
Geldik otuz birinci soruya. A B C D bir düzgün beşgen demiş. Bakın bize A F, F V ve D G birbirine eşittir demiş. Ee, düzgün beşgen olduğu için arkadaşlar mesela şuraya x dersem burası x, bir kenar iki x olur. Şimdi D G x olduğuna göre G C'den ne olacaktır? X olacaktır. Şurada da bir eşitlik olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra şurada köşegeni düşünürsek şuralarda bakın iki eşit parçaya bölünecektir ve dik olacaktır. Onu söyleyebiliriz. Alan E D C kaç birim karedir demiş. D K G alanı beş birim kare olarak verilmişti bize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünürsek bakın. K noktasına baktığımızda hem şu kenar ortayın hem de D C kenarına ait kenar ortayın kesim noktası. Kenar ortayların kesim noktası bize neyi verecektir? Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi de üçgeni altı eşit alana böleceği için şöyle diyebiliriz aslında artık. Şuradaki alan A ise burası A, burası A, burası A, burası A, burası A olarak gelir. Yani E D C üçgenin alanı ne olmuş oldu artık? Alan E D C altı A olarak gelmiş oldu. Bize verilen ise D K G'nin beş birim kare oldu. D K G dediğimiz yer A bakın. A beş birim kare ise arkadaşlar A gördüğümüz yere beş yazarsak altı çarpı beşten E D C, E D C üçgenin alanı otuz birim kare olarak bulunmuş oldu. K noktası arkadaşlar E D C üçgeninin ağırlık merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kenar ortayların kesim noktası. Geldik otuz ikinci soruya arkadaşlar. Şekil birde bakın şekilde demiş. D bir ve D iki doğrular birbirine paralel olup eşit açılar aynı sembolleriyle gösterilmiştir. Şurada eşit açıların aynı sembol olduğu gösterilmiş bakın. Şöyle düşünürsek ne olacaktır? Ee, ters açılardan burası da bakın buna eşit olarak gelir. Daha sonra Z kuralından şuradaki açıyla arkadaşlar şuradaki açı birbirine eşit olarak gelecektir. Z kuralından dolayı. Daha sonra yine ters açılardan burası eşit. Bakın burası eşit. altı eşit alan, e, açıya bölmüş olduk. üç yüz altmış altıya bölersek bir tane açı bakın altmış derece olarak gelecek. Burası da altmış derece. Burası altmış derece. altmış altmış eşkenar üçgen oluşuyor artık zaten. Burası da altmış derece kalacaktır. Ters açılardan alfa da altmış derece olarak bulunmuş oldu. Geldik arkadaşlar otuz üçüncü soruya. Şekildeki demiş bakın A B C D karesi E F kenarı üzerinde katlandığında A noktası B noktası ile D noktası C noktası ile çakışıyor demiş. Katlanmış haldeyken B C G otuz derece olacak biçimde G C üzerinden kesilip tekrar açıldığında A B C G D beşgen elde ediliyor. A B C D e, karesinin alanının oluşan beşgenin alanı oranı kaçtır diye sormuş bize. E, burada neyi düşünebiliriz bakalım arkadaşlar, ondan bahsetmeye çalışalım. Şimdi şöyle bir şey düşündüğümüzde katlama oluyor. otuz derecelik açı var. Şöyle bir dikmeyi düşünürsek.
Buradan ne olacaktır? otuzun karşısına x dersek F B burası x olur. Açıldığında bakın burası x, burası x olmuş oldu. Karenin bir kenarı iki x olarak gelir. Karenin bir kenarı iki x olarak gelmiş oldu. Daha sonra arkadaşlar x otuzun karşısı x, doksanın karşısı burası iki x olur bakın. Daha sonra şuradaki açı altmış derece olur. Şöyle tamamlarsam altmış derece, katlamadan dolayı bakın burası da altmış derece olarak gelir. Burası da altmış derece. Bir tane de şurada eşkenar üçgen oluştu. Şimdi A B C D karesinin alanını düşünürsek. Alan A B C D. Bir kenar iki x olduğu için iki x ile iki x çarparsak dört x kare gelecektir. Bölü dedik. Oranla demişti çünkü. Alan A B C G D beşgen. Burada nasıl bir şey düşünebiliriz arkadaşlar? Şimdi şuradaki alan sorulmuş bize. Karenin alanından bakın. Şuradaki eşkenar üçgenin alanını çıkarırsak oradaki alanı verecektir bize. Bir kenar iki x, iki x, iki x. Eşkenar üçgen var elimizde. Şöyle çizelim bunu da. A kare kök üç bölü dört formülünden arkadaşlar eşkenar üçgen alanını bulabiliriz. Kenarımız iki x. iki x'in karesine gelecektir. dört x kare kök üç bölü dört olarak gelmiş oldu. Karenin alanı dört x kare olduğu için dört x kare eksi dört x kare kök üç bölü dört de bize beşgenin alanını verecektir. Beşgen alanı. Buradan ne gelir? dört ile dört x kareyi çarparsak, hatta onu şurada gösterelim. dört ile dört x kareyi çarptım. on altı x kare eksi dört x kare kök üç bölü dört olarak gelmiş oldu. Bölü dedik arkadaşlar. on altı x kare eksi dört x kare kök üç bölü dört. Buradan da bakın sadeleştirme yapabiliriz aslında. Ne olacaktır? dört x kare bölü şu her tarafı dörde böldüğümüzde bakalım yanlış bir şey yaptık mı? dört. Sıkıntı yok. dört x kare eksi x kare kök üç olur. Daha sonra baktığımızda x kare parantezini alırsak arkadaşlar yukarıda dört bakın burada x kare parantezinde dört eksi kök üç kalacaktır. X kareler de gitti. Cevabımız dört bölü dört eksi kök üç olarak gelmiş oldu. Burada da arkadaşlar eşleniği ile çarptığımızda dört artı kök üç ile çarptığımızda ne olacaktır bakalım. dört çarpı dört artı kök üç bölü dört eksi kök üç ile dört artı kök üç çarptığımızda dördün karesi on altı, on altıdan üç çıkarsak on üç olarak gelecektir. Buradan da dört ile dört çarptım on altı artı dört kök üç bölü on üç olarak cevap bulunmuş oldu arkadaşlar. A şıkkı doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir soru arkadaşlar. Baktığımızda beşgenin alanını şurada düşünürsek kareden eşkenar üçgen alanını çıkardık. Eşkenar üçgen alan formülünü de kullanmış olduk.
Buradan cevabımız on altı artı dört kök üç olarak, dört kök üç bölü on üç olarak bulunmuş oldu. Geldik otuz dördüncü soruya arkadaşlar. Şekilde demiş yine A B C D dikdörtgeni. Bakın E C boyunca katlandığında D noktası B C kenarı üzerine geliyor. Katlanmış şekil tekrar açıldığında taralı alanlar birbirine eşit oluyor demiş. Buna göre A B C D çevresi yirmi birim olduğuna göre E D üssü C D kaç birim karedir demiş. E D üssü C D. Şuradaki alan sorulmuş. Kaç birim kare olarak e, sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi katlamadan dolayı bakın. Şöyle açtığımızda ne olacaktır? Şurada açıortay olacak. kırk beş, kırk beş, doksan üçgen elde edildi zaten. Daha sonra şuraya x dersek biz bakın şurası ne olacaktır? X olacaktır. Burası da x olarak gelir. Daha sonra baktık. Ee, şuradaki alanla şuradaki alan eşit arkadaşlar. Burası x. Burası x. Burası x. Şuradaki alan ne olur? X ile x çarptık. X kare bölü iki üçgen olduğu için x kare bölü iki gelir alan. Buradaki alanın da x kare bölü iki olması için D üssü B uzunluğunda x bölü iki gelmesi gerekiyor bakın. Burası da x bölü iki. Burası x demiştik. Şimdi kısa kenar x, uzun kenara baktık. X ile x bölü ikiyi toplarsak üç x bölü iki gelecektir. Burası üç x bölü iki. Burası üç x bölü iki. Çevreyi vermişti zaten bize. Çevreyi kullanırsak üç x, üç x, altı x, üç x, beş x bakın yirmi birim kare olarak gelir çevre. Çevre yirmi. Buradan x eşittir dört birim. X yerine dört yazarsak arkadaşlar ne olacaktır? Burası dört, burası dört. Bakın artık kare oluşmuş oldu. Alan E D üssü C D dört çarpı dörtten on altı birim kare olarak bulunmuş oldu. Geldik otuz beşinci soruya arkadaşlar. Şekildeki bir parçası verilmiş olan yolun genişliği iki metredir demiş. Başlangıç ve bitiş noktaları arasında kalan alan yirmi dört metrekare olduğuna göre A B artı B C artı C D toplamı kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar biz bu yolu böyle dümdüz olarak düşünseydik ne olacaktı aslında? Şöyle bakın yolu dümdüz olarak düşünürsek. Şurası A noktası. A'dan B'ye kadar geldik. B ile C arasını düzelttim şöyle bakın. Yani şöyle parçaladığımız varsay. Şu uzunluk zaten buraya eşit bakın. Şurası da C olsun. Daha sonra C D uzunluğunu da düşündük. Burası da D noktası. Genişliği iki olduğu için alan yirmi dört olarak verilmişti bakın. Bize A B, B C, C D toplamı sorulmuştu. Kısa kenarla uzun kenar çarpımı yirmi dört olduğu için A B artı B C artı C D uzunluğu bakın on iki olarak bulunmuş olacaktır. yirmi dört, yirmi dört ikiye böldük. on iki olarak gelmiş oldu. Geldik otuz altıncı soruya arkadaşlar. Yarıçapı R birim olan bir kürenin yüzey alanı dört pi r kare formülü hesaplanır demiş. Kürenin e, yüzey alanı formülü verilmiş. Şekilde R birim ve iki R birim yarıçaplı küreler birbirlerine Düzlemde teğet olacak şekilde yerleştirildiklerinde D M noktaları olan A B arasındaki uzaklık sekiz birim oluyor. Buna göre küçük kürenin yüzey alanı kaç birim karedir demiş. Bizim arkadaşlar burada R'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi çember olarak düşün zaten, merkezleri birleştirin, dıştan teğet ne olacaktır? Teğet D M noktasından geçip burası R, burası iki R. Daha sonra bakın şöyle bir dik üçgen oluşturursak. Şöyle yarıçap zaten burası R. Dik üçgen oluşturduk. Burası R. iki R olması için buraya R kaldı. Burası da sekiz. Şimdi elimizde şöyle bir ne oluştu? Dik üçgen oluştu aslında. Şurası R, burası sekiz, burası üç R. Burada arkadaşlar Pisagor yaptığımızda bakalım ne gelecektir? sekizin karesi altmış dört artı R kare eşittir dokuz R kare gelir. Buradan sekiz R kare altmış dört, R kare de bakın sekiz olarak geldi. Bize zaten yüzey alanı sorulmuştu. Formülümüz neydi? dört pi r kareydi. dört çarpı pi çarpı r kare. Zaten r kareyi biz kaç olarak bulduk arkadaşlar? sekiz olarak bulduk. dört çarpı pi çarpı sekizden yüzey alanımız otuz iki pi birim kare olarak bulunmuş olacak. Geldik otuz yedinci soruya arkadaşlar. A C yayının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş bize. C B ile O B'nin oranı kök üç olarak verilmiş. O B uzunluğuna bir dersek C B ne olacaktır? Kök üç olacaktır. Şimdi bakın C ile O'yu birleştirirsek eğer şurada bir, burası bir olarak gelmiş oldu. yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni oluşmuş oldu aslında. yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni. Şurası otuz derece, burası otuz derece. Ya, e, çevre açıdan gidebiliriz. Bakın otuz derece A C yayı sorulmuştu bize. Gördüğü yay ne olacaktır? Yarısına eşit olduğu için A C yayının ölçüsü altmış derece gelecektir. Veya şuradaki merkez açıyı kullanırdım. Bak yüz yirmi ise buraya altmış derece kalacaktır. yüz yirmi e, altmış derece kalacak. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğu için direkt A C'ye yine altmış derece olarak geldiğini söyleyebiliriz. Geldik otuz sekizinci soruya arkadaşlar. Şekilde verilen D bir ve D iki ve Y ekseni ile sınırlı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. D bir, D iki ve Y ekseni. Yani şuradaki alan sorulmuş arkadaşlar. Buradaki alanı bulmak için ne yapabiliriz ondan bahsetmeye çalışalım. Şöyle baktığımızda D bir ve D iki doğruları dik kesişiyordur. Çünkü neden? Buradaki D ikinin eğimine baktığımızda dikey bölü yataydan bakın. Şurada eğim açısı burası. Hatta kırk beş derece zaten ve sağa yatık artı bir. D ikinin eğimine baktığımızda, D birin eğimine baktığımızda ise arkadaşlar yine bakın üç, üç, ikizkenar dik üçgen kırk beş derece ve sola yatık olduğu için eksi bir. Yani şuranın dik olduğunu söyleyebiliriz. Burası dik olarak gelir. Daha sonra bize şuradaki alan sorulmuştu. Şöyle geldik. Burası iki birim arkadaşlar. Şöyle bakın bir tane dikme göndersek. Orta noktaya doksan kırk beş zaten iki. Şuradaki e, yükseklik ne olarak gelecektir. Şöyle silelim orayı.
Şöyle geldik. Burası iki birim zaten bir ile üç arasındaki mesafe. Muhteşem üçten dolayı bakın. Şöyle bir, bir, bir olacaktır. Kenar iki, şöyle alan dersek. Kenar iki, yükseklik bir bölü ikiden ikiler gitti. Bakın bir birim kare olarak alanı bulmuş olduk. Geldik otuz dokuzuncu soruya arkadaşlar. Şekilde her birinin hacmi yüz yirmi sekiz birim küp olan iki eş kare dik prizma, biri dik diğeri yatık olacak biçimde birbirine birleşik olarak yan yana konulmuştur demiş. A B sekiz birim olduğuna göre X kaç birimdir diye sormuş. A B sekiz birim olduğuna göre X kaç birimdir demiş. Şimdi hacmimiz yüz yirmi sekiz birim küp arkadaşlar. Şimdi kareyi şöyle dikey olarak düşünürsek yükseklik sekiz. Kenarları eşit olduğu için A kare çarpı sekiz A dersek kenardan yüz yirmi sekiz gelecektir. Buradan A kare arkadaşlar yüz yirmi sekiz sekize bölürsek on altı, A da dört olarak gelmiş olur. Yani şöyle taban kenarını düşünürsek burası dört, burası dört, burası dört. Yani şuralarda dört olarak gelir. Şimdi bizim arkadaşlar x'i bulmamız için şöyle bakın. Şu uzunluğu da bulmamız gerekiyor. Şöyle baktığımızda yükseklik zaten dört. Şöyle dik, e, dik üçgen oluşacaktır. E, yükseklik hatta sekiz. Burası dört olduğu için buraya dört. Şuraya da dört kalacaktır. dört, sekiz bakın burası da dört kök beş oldu yine. Şöyle elimizdeki dik üçgeni kullanırsak şöyle tekrar şekli düzgün çizmeye çalışalım. Taban ayrıtı dört demiştik. Burası dört, burası dört gelecektir. X uzunluğu sorulduğu için şöyle şuradaki köşegeni düşünmemiz lazım. Bir de şuradaki yüksekliği düşünmemiz gerekiyor. Burası dört ise burası dört. Yükseklik sekiz olduğu için buraya dört kalacaktır. dört, sekiz, bire iki oranı var. Bakın dik üçgen burası dört kök beş olarak gelmiş oldu. Buradan arkadaşlar x'in karesi Pisagor yaparsak şuradaki üçgende dördün karesi artı dört kök beşin karesi gelecektir. Buradan x kare eşittir bakın. on altı artı dört kök beşin karesini alsak on altıya beş çarpsak seksen gelir. X kare doksan altı. X eşittir kök doksan altı gelir. Burayı da on altı çarpı altı olarak düşünürsek dört kök altı olarak x uzunluğunu bulmuş olduk. Aşağıdaki bir eşkenar üçgen demiş ve bu üçgenin iç teğet çemberi verilmiştir. Buna göre taralı alanların toplamının üçgenin alanının oranı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi taralı alanlara baktığımızda çok da belli olmuyor. Şöyle bakın, bir tane burada var, bir tane burada var, bir tane şurada var, bir de şuradası var. Şimdi şöyle bir şey düşünebiliriz arkadaşlar. Eşkenar üçgen zaten. Daha sonra baktığımızda dıştan iç teğet çemberi verilmiş. Açıortayların kesim noktası olacaktır iç teğet çember. Açıortaylar olduğu için bak ne oldu? Şuralar hep altmış derece gelecektir. Yani şuradaki, onu da renk, e, renkli kalemle gösterelim.
Alana A dersek altı eşit alana bölünecektir. Daha sonra baktığımızda dıştan teğet çizdiğimizde teğet uzunlukları birbirine eşit oluyordu. Açıortay olduğu için buradaki alanlara da B diyelim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Buralara da B dedik. Buradan e, taralı alanın toplam üçgenin alanına sorulmuş. Taralı alan bölü üçgen alanı. Taralı alana baktığımızda bir, iki, üç, bir, iki A var, iki B var. iki parantezine A artı B gelecektir. Üçgenin alanına baktığımızda ise kaç tane A var? altı A var, altı tane de B var. Bakın altı parantezine A artı B gelir. A artı B'leri sadeleştirirsek buradan iki bölü altı, bir bölü üç olarak cevap bulunmuş oldu. Çözümleri bitirmiş olduk arkadaşlar. İyi çalışmalar.